Mutfağımdan herkese selamlar. Kanalıma, mutfağıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere patlıcanlarını ocakta kızartmadan hafif, lezzetli, harika bir karnıyarık tarifi hazırladım. Hem pratik oluyor hem de ortalık hiç kirlenmemiş oluyor bu yemeği hazırlarken. Hemen tarife geçiyorum. Önce malzemelerimi göstereyim. dört adet sivri biber kullandım. bir adet kapya biberim var. İrice bir adet kuru soğanım var. dört tane de domatesim var. Görmüş olduğunuz kıyma da iki yüz gram orta yağlı kıyma. Tenceremin içerisine bir miktar sıvı yağ alıyorum. Ardından içerisine yemeklik olarak doğradığım kuru soğanı ilave ediyorum. Aynı şekilde biberleri de ince ince doğruyoruz. Soğanla birlikte hepsini kavuralım. Derin yağda kızarmadığı için hem hafif oluyor hem de çok lezzetli oluyor ve çok pratik oluyor. Patlıcanı kızartırken illa ortalık kirlenir, yağ sıçrar ama bunda öyle bir derdiniz yok. Biberleri, soğanları güzelce kavurduktan sonra elimle ufalamış olduğum kıymayı ilave ediyorum. Bu tarz yemeklerde yağsız kıyma değil de orta yağlı kıyma kullanmanızı tavsiye ederim. Kıymanın da suyunu salıp çekene kadar güzel bir şekilde kavurdum. İçerisine bir tatlı kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı biber salçası ilave ediyorum. Salçaları da kavurduktan sonra kabukları soyulmuş domatesleri doğradım. iki diş de sarımsak ilave ettim. Sarımsak çok yakışıyor, mutlaka kullanmanızı tavsiye ederim. Birlikte pişiriyoruz. Suyun çok fazla çektirmemeye özen gösterin. O kadar lezzetli bir harç oluyor ki birçok alanda kullanabilirsiniz bu harcı. Altını kapattıktan sonra ince kıyılmış maydanoz ilave ediyorum. Yeteri kadar tuz ilave ediyorum içerisine. Bir çay kaşığı kadar karabiber ilavesi yapıyorum. Karabiber çok yakışıyor bu harca. Harcımızın lezzeti, kıvamı bu şekilde, mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Harcı hazırlarken aslında patlıcanları da hazırlıyoruz. dokuz on adet patlıcana ihtiyacımız var. Orta büyüklükte patlıcanlar tercih ediyorum. Siyah yumuşak patlıcanlar tercih ederseniz çekirdeksiz ve acı olur patlıcanlarınız. Mor patlıcanlar, sert patlıcanlar çekirdekli ve acıdır, aklınızda bulunsun. Alıcı olacak şekilde patlıcanları soydum. Yeteri kadar üzerine tuz ilavesi yapıyorum. Patlıcanları gezdiriyorum. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağım var. Patlıcanların üzerine gezdiriyorum sıvı yağı da. Hepsinin güzel bir şekilde yağlanmış olması gerekiyor. O yüzden fırçayla değil de elimle hem tuzunu hem de yağını patlıcanlara eşit bir şekilde yedirmeye çalışıyorum. Patlıcanları tepsiye orantılı bir şekilde diziyoruz. Bıçak yardımıyla üst kısımlarından çizikler atıyoruz. iki yüz iki yüz yirmi derecelik fırında patlıcanlarımızın dış kısmı kızarana kadar fırınlamamız gerekiyor. O yüzden fırını mutlaka önceden ısıtın. Önceden ısıtılmış fırının içerisine verin ki patlıcanlarımız güzel bir şekilde kızarmış olsun. Patlıcanları fırına verelim. Sosunu hazırlamaya geçelim. Bir tatlı kaşığı kadar domates salçasına ihtiyacımız var. Birazcık içerisine sıvı yağ ilave ediyorum.
Salçanın kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. İçerisine bir su bardağı su ilave ediyorum. Bir taşım kaynatıyorum. Patlıcanlarımız da kızardı. Şimdi birleştirme aşamasına geçebiliriz. Dış kısımları hafif kızarmış olsun mutlaka. O yüzden yüz seksen derece gibi düşük derecelerde kesinlikle kızartmayın. Suyunu salmasın patlıcanlar. En düşük iki yüz iki yüz yirmi derecede olsun fırınınız. Bıçakla çizmiş olduğum aralardan kaşıkla açıyorum. Harcımızı eşit bir şekilde dağıtıyoruz. Önce birer yemek kaşığı olacak şekilde koyuyorum. Sonra kalan harcı patlıcanların hepsine dağıtıyorum. Bolca oluyor iç harç. Yani iki yüz gram kıymayla yapılabilecek en bereketli yemeklerden biri bence karnıyarık. Hazırladığımız sosu da döküyoruz. Sosunuz kaynar olursa yemeğin pişme süresi kısa olur. Kaynar kaynar dökmenizi tavsiye ederim. iki yüz derecelik fırına veriyoruz. Üzeri hafif kızarana kadar yemeğimizi pişiriyoruz. Yemeğimiz hazır. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalımda birçok ana yemek tarifi var. Mutlaka göz gezdirmenizi tavsiye ederim. Sadece ana yemek tarifi değil, pasta börek tarifi, baklava tarifi, tereyağı yapımı, sirke yapımına kadar birçok tarifi kanalımda bulabilirsiniz. Karnıyarıklarımız da bu şekilde yanına pilavla harika bir akşam yemeği oluyor. Yaptıktan sonra mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yaptığınız yorumlar yapacak olanlara fikir veriyor mutlaka. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.